Bugün Süper Sus oynuyoruz. Bu oyunda birazcık uzun sürebilir. Bu arada ilk defa bu oyunun videosunu çekeceğim. Ben bu oyunu biliyorum abi ama Gus'tan daha iyi. Bak. Ama Gus'tan farklı yani. Ama sen bir tıklığında ben kızıyoruz kesinlikle. O işte Among Us'un çakması. Farkı bu. Hmm. Vallahi katil oldum. Abi vallahi katil oldum arkadaşlar. Ama seni bekleyeceğim kardeşim. Orada kimse beni öldüremez. Bakın katiller sadece tezgahdan geçebilir. O yüzden biz kimseye görünmemeye bakalım. Bu arada katiller görev yapmıyor. Normal bir insanmış gibi dolanacağız. Herkes bana oy verecek. Türk yok mu oğlum burada? Hey dayıoğulları, şey sarılı olan sarılı. Vallahi hocam. Ben katil falan değilim. Hocam wet mi? Wet mi? Bu. Ben değilim. Yellow yellow. Bunlar tabi İngilizce biliyor mudur ki ya? Türk yok mu oğlum ya? Her an buradan atılabiliriz ha. Atılırsak sirenimiz duyulur. Oğlum blue falan demediniz değil mi? Dur bakayım. Hı. Hadi. Yes. Beni kimse elememiş. Kimse atılmadı.
İlk insanı öldürdük. Ben buraya niye geldim ki? Şerif. Şerif'i de bulmamız lazım ayrıca. En önemlisi Şerif'i öldürmek arkadaşlar. Sadece katiller o havalandırmadan geçebiliyor diye biliyorum. Arkadaşlar. Tamam, ben bastım. Kimse ölmemesine rağmen. Geçiyorum abicim. Bu arada gerçeğini söyleyeyim, imposter ben değilim. Arkadaşlar çaktırmayın, ben. Hey. Dayıoğulları. Kesin herkes beni işaretledi. Herkes beni işaretledi. Yüzde, dur bakayım. 650'de 650 ihtimal belirlenecek. 3, 2. Oh. Oğlum herkes çıkmış lan. Bir kahverengi çıkmış. Bu gidişle biz kazanacağız. Kapılar kapandı. Şarjımına tükürelim. Neyse şuradan da çıkış vardır elbet. Oğlum katillerin görevi olur mu lan? En azından birisi tuşa bastı.
Ben katilin kim olduğunu görebiliyorum. Evet. He? Onu ben demedim millet. Kahve ne diyorsun bak sinirimi bozma bak seni döverim oğlum hayırdır la. Hayırdır birader. Kimsenin sesini duyacak takatim kalmadı. Ben valla hiç oy kullanmadan gittim. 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 Bak buralardan birisi şerif. Tamam. Kesin herkes beni şakladı. Kesin. Abi bu ne ya? Herkes bas skip diye geçiyor bu Brownie kafalı. Kahverengi artık Brownie diyeceğim abi. Bir kişi öldürelim dedik. Hey. Selam dayı oğlu. Dayı oğlu Muhsin. Ne haber oğlum? Gelme oğlum, sana bir şey diyeceğim ya. Lan gel. Korkma. Neredesin lan? O neydi? Şimdi hazır. Hadi bakayım. Alo, açılmıyor mu oğlum bu kapak? Hava boşaldı lan oyunda. Aha, benim öldürdüğüm cadıyı yaptılar. Hadi bakayım.
Ne oluyor oğlum? Geçtim. Şimdi bir şey yazmadım deme. Ben bir şey yazmasın ya. Bir kişi öldürmüş. Öldürülmüş. Sinirim gitti. Hadi. 3, 2, 1. Oo, kimse oy vermemiş. Bir sözler koku olmuyor mu kardeşim? Çok yanlış yaptınız. Arkadaşlar bunun devamı gelecek.